Evet arkadaşlar, bugün bir tane oyun oynayacağım. Bir tane internet kesilmedi arkadaşlar. O zaman hiç kusurunuza bakmayın arkadaşlar. Ben niye girdim? Ben giriyorum da neye giriyorum ben de anlamadım arkadaşlar. Oyunu bilmiyorum, ilk defa bakacağım. Yani belki anlarım. Anlamazsam da arkadaşlar videoyu bitireceğim.
Sebebi olan.
Envanter yükleniyor. Duygular. Ay ben arkadaşlar ben başka bir oyuna gireceğim ya. Ben buna girmiştim arkadaşlar. Söylememiştim bile arkadaşlar. Başka oyuna gireceğim. Telekom mu? Telekom ne? Bu ne?
Sakin ol.
Nasıl yani? Bu ne? Na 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 loli loli. Bunu anlamadım ki ben. Ya bunu anlamıyorum ki ben. Ya bunlar ne ya? Of. Ya bunu anlamıyorum ben ya. Bu nasıl bir oyun anlamıyorum ya. Nasıl no mu? Sen İngilizce sen kavuracağım seni ya. Sen kavurmuşsun ya. Neyse. Arkadaşlar ben başka oyuna giriyorum. Ben bunu bilmiyordum. Ben buna girmiştim. Hiç anlamadım bile arkadaşlar. Çünkü bilmediğim bir oyunu. Ben başka bir oyuna giriyorum arkadaşlar. Şunu bitirmeye çalışacağım da neyse onu bitirmeye çalışmayayım. O çok zor ya. Onun çok şey gelmiş arkadaşlar. Bayağı bir zorlanmış. Size de öyle olması lazım yani. Senin yükleyin hala da hani nelere bir şey geldiyse aynı görünecek arkadaşlar. Buna girmiştim var ya, bu neydi arkadaşlar ya. Bir tane video seçmeye çalışıyorum. Bir tane video. Bir tane video ya, video. Ya video gidiyorum ya. Kafam karıştı arkadaşlar. O zaman arkadaşlar
Otobüste değillerdi.
şöyle.
Yok.
Arkadaşlar ben buldum hangisini oynayacağımı. Şurada bir şey vardı. Nerede o?
Kadar kaydı.
Şunu oynayacağım arkadaşlar. Bu güzel bir oyun. Renk yarışı. Neden girmiyor ya? Tamam girdi.
Nereye gidiyoruz?
Her şeyi düşündüğü gibi bunu da düşünüp elime adresi vermişti.
Evet arkadaşlar böyle. Öyle. Hızlı yürüyorum. Ben neden hızlı yürüyebiliyorum? Aa! Uy. O yine hızlı. Aa, lan, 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 no, no. Hızlıyım lan. Lan durduramıyorum. Durduramıyorum. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Yani birkaç tane oynayacağım. Ondan sonra da yani videoyu kapatırım arkadaşlar. Daha ne yapayım? Çok şey olmaz arkadaşlar.
Karıya. Bu karımın ettiği odayı kırmaya.
Bir kazan, ben sıfır kazanım. Neden sıfır kazanım? Ne bileyim ben. Bakın arkadaşlar. Bakın 50 Robux. Bakın olsaydı gösterirdi bak Robux'umun kaç olduğunu. Arkadaşlar gösterirdi. Ama Robux'un kazanmasının imkansız gidiliyor. Birileri nasıl alıyorsa arkadaşlar ben bilmiyorum. Birileri alıyor işte. Siz artık eğer Robux'un varsa nasıl aldıysanız yorumlara yazın ücretsiz bir şekilde arkadaşlar. Umarım ben yine bilmiyorum ya. Dünkü videoda yorum falan diyordum da. Şimdi diyorum neden diyorum anlamadım. Hızlı konuşuyorum arkadaşlar. Ben öyle konuşmuyorum da hani hızlı konuşamıyorum da aslında. Şöyle. Çünkü hani bazen hızlı konuşabiliyorum anlar arkadaşlar. Oo, yıldızlar aslında böyle derken arkadaşlar bence başka gibi olabilir. Yahu senin Robux'un mu var, o da kaç şey taktın? Kaç tane takabiliyoruz? Bir kadarmış. S 3 çarpı 3 eşittir 6. Ben neden makine çekiyorum ben de anlamadım ya. 3 çarpı 3. Evet başla. Hangi? Hayır siyah. Siyah, siyah nasıl bulabilirim siyah? 3, 2, 1 siyah. Tamam. Bayağı gitti. Kırmızı. Tarafa gidiyorum hızlıca. Şu tarafa gidebilirim bence. Başka bir yer yok. Yani başka bir yerler var ama arkadaşlar ya. Yani şöyle. Şu taraf şöyle. Acaba bunlar düşüyor mu? Ben hiç anlamadım sakın.
Sonra ama bitirmem lazım. Hadi çıkmayacak. <laughs> Kırmızı çıkacak biliyorum. Zaten renkler değişiyor ya. Aa, ilk ben bitirdim, ilk ben bitirdim, yok bir ilk ben bitirdim, ilk ben bitirdim, ilk ben bitirdim, <laughs> ilk ben bitirdim. Ben bakayım şunlara ya. Ya siz nasıl, ya ben bile bitirdim. Bitirdim, birinci oldum, birinci oldum. <laughs> Ne dedim de sevindim anlamıyorum. Ah, başka bir şey oldum arkadaşlar yanlışla. Ay, başla. Koy yeşilini. Koy yeşilini. Koy yeşil, koy yeşil. İşte burada koy yeşil.
Akşam film izleriz, olmaz battaniyesiz.
Yeşil.
Hemen çözeriz. Madame Coco.
Aa, arkadaşlar öldüm yanlışlıkla. Ya of, neyse arkadaşlar bir şey olmaz ya.
Kesin, kesin, kesin. Vitaminlerin hepsi. Her gün içiyorum bir tane.
Aşağı atlayacağım. Evet. Ama biraz korkunç olmuş ki. Ne korkmam ki ben. <laughs> Ben de kendimi böyle dursam iyi olur. Kendime gelmek istiyorum. Evet böyle daha iyi bence. Bence kendi halim daha güzel yani. Bunu bayağı bir 7 dakika geçmiş arkadaşlar. <laughs> Bana hala video çekiyorum. Çünkü YouTuber oldum şimdi hala. Yani ayla ondan ayla.
Cüzdanınızı düşüren indirimler. Neymiş bakayım o? Mandalina'nın kilosu şimdi %24 indirimle 14 lira 95 kuruş.
Turuncu.
Aa, nasıl da düşmüş fiyatı.
Siyah.
Ya komşu.
Evet.
Bu bizim yılların çokonatı.
Ben de ikinci olurum. Ne var yani? Sarı.
Oyun, uyku, bağışıklığın ritmi bu. Anne sütü zengin içeriğiyle bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendirir. Anne sütünden sonra kanıtlanmış prebiyotik içeren Aptamil Çocuk Devam Sütü içeriğindeki D vitamini sayesinde bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler.
Mavi.
Bağışıklığı desteklensin. Ritminiz
Aa ya ben neden hemen koştum ki?
coşkusuyla oynar.
Arkadaşlar bir daha çivi yaptım, yanlışla koştum ya. Ben neden koştum ve ben de. Arkadaşlar o kızıl aslında kırmızı diye şey oluyor.
Bebeğinizin bağışıklık
Kızıl diyor ya arkadaşlar. Ya of, neden hiç katılamıyorum? Ben neden böyle atladım? Ben neden? Yani, sanki bir kumanda ile bir tane oyuncu kontrol ediyor ya.
Aptamil.
2 saat temiz bir nefes.
Allah'ım ya Rabbim ya. Minecraft'ta bir şeyden bir şeye troll yaptıkları gibi. Arkadaşlar öyle yani. Minecraft'ta da bilmem ne kumanda bilmem ne bilmem neymiş de.
Ve zulüm altındaki
Arkadaşlar ya. Dur. Ben sana birinci oldum diye sevindim şimdi. Sevinmiyorum ben. Allah Allah. Sevinmiyorum işte. Şimdi zaten kaç dakika bile geçti ya. 9 dakika. Arkadaşlar şu hatta bakabiliyorum. Aa, bu sefer yapacağım. Eminim.
zalime galebe çaldığı gündür.
Kızıl.
Ve şimdi kılıçlarımızla ilan edilecektir.
Oo, hastalık hastalık. Beyaz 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 beyaz. Beyaz buradan. Siz de çok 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 gidiyorsunuz. Ya yapma. Ya oh canıma değsin düştü. Allah Allah ya.
İslam'ın hilali yeryüzünü küfrün karanlığından kurtaracak.
Ben orada tam neresine ulaştım? Turuncu.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi yarın TRT 1'de.
Neden göremiyorum şimdi?
İnsanlığı ve dünyamızı kendi ellerimizle fosilleştirmeyelim.
Şöyle. Tamam.
Sihirci kılık felaketin oğlu.
Turuncu dedi de ben zaten kazandım. <laughs> Ben ikinci oldum. Yine iyi yani. İki kupam oldu.
Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu olarak yeşil dönüşümü destekliyoruz.
Bir iki kazanış. Takılmış dedi.
Karbon emisyonu düşük, çevre dostu, elektrikli araçlarda zorunlu trafik sigortasında
Takıldım. Bence bayağı iyi böyle. Ama ölmememiz lazım. Yoksa gidiyor. Lan nereye değiştim? Ben değiştim ya. Ya neden böyle ya? Neden hep şanssızım?
Bir yıldır her gün aklımız kalbimiz deprem bölgesinde. Ve öyle de olmaya devam edecek. Vodafone olarak yanındayız projelerimizle bölgeye desteğimiz hiç bitmeyecek.
Ya of ya.
Kadınların yanında Milli Eğitim Bakanlığı ile yürüttüğümüz Dijital Benim İşim projemizle ekonomik olarak onları desteklemeye devam edeceğiz.
İki kişi orada benim de kazanmam lazım. Benim de kazanmaya hakkım var.
Hayata hani tekrar atılırsın ya. Tekrar atıldım.
Kazanmaya hakkım var benim.
Yarını kodlayanlar Sosyal Hayata Destek projemizle çocukların eğitim ve sosyal hayatlarında yanlarında olmaya devam edeceğiz.
Benim de kazanmaya hakkım var. Hadi dur, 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 dur.
Çocuk ve aile merkezlerimizde aileler için düzenlediğimiz eğitimlerle onların da yanında durmaya devam edeceğiz.
Yok. Ya bir de kazanamayacak ya. Şuna bak. Siyah dedi, siyah dedi, siyah dedi.
Bu merkez bana çocuğumla birlikte birbirimize Sevgiyle bakabilmeyi gösterdi.
Boyama yapıyoruz. Dışarı çıkıp parkta oynuyoruz. Ben bu yeri çok seviyorum. İyi ki var.
Her gün yan yana durduğumuz gibi yarın da
Evet. Ya arkadaşlar önce gitti ya şey.
ve tüm yaralar sarılana kadar bölgede kalacağımıza söz veriyoruz.
Biz zafer için şunu aldım. Burada bir şey olmayacağım ya. Bir şey olmayacağım ya. Yeşil oldum. Niye oldum?
Ferahlatan Olips nefesiyle harekete geç.
Tamam, başka bir tanesine geldim. Yine kazanacağım. Yine kazanacağım. Yani birinci olmadım ama iyi oldum yani. İyi oldu.
Kağıdı şimdi indirimle 99 lira.
Kaç olduysam artık. Mavi Allah ya. Hii. Hayır hayır hayır. Düşündüğüm olamaz. Düşündüm. Ya sen.
Kahve, mükemmel uyumuna Mini Signature ekleniyor.
Bunlar nasıl bir şeydir?
Kampanyalı paketler
Ya yapma.
TR'ye gir. Mini Signature.
İnşallah düşerler. Ama böyle olmaz ki haksızlık.
Ülker Kanki'den yepyeni bir kek. Duo kek. Bir tarafı kakaolu, bir tarafı sade.
Aha.
Dolgusu da içinde.
Kaldık. Kazandım. Ama kazandım 4. Oldu.
Özgüvenimi tazele.
Yupo, o zaman yupo zamanı. Yupo, yupo.
Yuppi. Ben neden yumurta almıyorum? Ya yumurta olmasın, bu olsun. Arkadaşlar birkaç tane yaptım dedim yani biraz daha yapayım ya. Eğleniyor sonuçta bu oyun arkadaşlar. Ondan. Bir 20 dakika kesin sürecek arkadaşlar da vazgeçmeyin yani ben de güzel bir şey.
Arçelik'ten tek tuşla yoğurt yapacağınız yepyeni bir teknoloji.
Evet, evet.
Hem probiyotik
Ya ben de böyle hıllar aldığım şimdi böyle. Ben anlamıyorum.
nesil yoğurt makinesi Arçelik.
Bakın yani. Yeşil diyor. Yeşil dedi. Yeşil dedi. Tamam. Açık yeşil hemen gidelim.
Aranızda var mı?
Uy.
Yo, yok.
Sadece bu çiçeği olmuştu.
Aranızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Onu burada bulamazsın yavrum. ETS'de tatilini erken alan
Nasıl bir yanda gitti? Ben de anlamadım.
fırsatlarını
Neyse şöyle gidelim.
Nikocuğum. Çokoladis baklava. Çokoladis baklava. Ya komşu. Hayallere dalma. Bu bizim yılların çokonatı. Şimdi de baklavalısı çıktı.
Çarpışan arabada ne işin var senin ya? Aç bir kadın rahatla. Çarpışan araba gider başka. Hazırlan düğün var yakında. Ölüm gidecek. Türkiye.
Dido Trio'dan yepyeni Colors.
İkinci oldum. Yine iyiyim. 5 tane oldu. Dur. Biraz daha alayım ondan sonra.
3 çikolatalı Dido'nun benzersiz yepyeni
Beşler bilmem ne. Bak o çok da güzel bir şey olabilir. Ya bak şu var. 15 sefere. Benim 15 seferim yok ki.
Biliyorum her şey çok
Evet hadi bakalım başlayacağım. Hazırım. Hazırım hazırım. Alamadım ama bir şey olmaz. Pembe diyor.
Her şey çok güzel olsun.
Hoppala. Hop. Ya çok zaman yok ki. Bunlar alınca gidiyor.
Biraz aptal mısın?
Ya ben kazanamam. Ben kazanamam. Ben kazanamam.
Mümkün değil ki öyle bir şey.
Kazanmaya hakkım olsa bile kazanamam. İki kişi gittiler.
Bana diyor ki kalbim, Özge'yi hiç bırakma. Ondan hiç ayrılma.
Turuncu mu? Turuncu. Turuncu yok, turuncu yok. İşte burada. Endişelendim bir yandan. Ay endişelendim de korktum yani. Arkadaşlar.
Sandığınız kadar aydınlık değil.
<laughs> Bir oldum, bir oldum mu, bir oldum ben bir. 6 şeyim var.
15 Şubat Perşembe günü TRT 1'de. Her 8
Aa, o 7 zeferi alıyor artık. Niye 14 zefere mi ben nasıl yaptım?
Sağlık tarafımızı
7 zefere neden oluyor?
meme kanserine dur diyelim.
Aa,
Türk Kanser
bu ne? Robux'tan yeter artık ya. Kendim de atanıldayım yani. Bazanmıyor tutmuyor ki. Beyaz.
Yumuşacık çekirdek hisli, akışkan çikolatalı sosu coşku dolu. Olala.
Sakız dolgulu yepyeni Chupa Chups'la bitmeyen eğlence başka.
Öldüm. Ben de gidiyorum turuncu.
Cennet konuşacağız.
Lan dur. Ben öleceğim ya vallahi öldü ya.
Şimdi paylaş. Benzersiz şekliyle
Lan git. Ha, çok güzel oldu.
Çabuk söyle.
Olacak.
Kilo Mintax bulaşık deterjanı şimdi 63 lira.
İndirim deyince de şok yani. Çok seviyoruz. Çok çok çok.
Dido Trio'dan yepyeni Colors.
Oh oh ne? 7 oldum. 7 7 7 7. 7 oldum, çok iyi.
Çok yakışır.
Takmış. Ay beyaz oldum da ne güzel de oldum da. Neyse komik değil.
Tadı bambaşka oluyor.
Beşlerde güzel bir şey var mı ya? Ama evet, güzel şeyler.
4 litre Ake çamaşır suyu 72,90. Beyman bahçeden karışık kuru yemiş sepette %25 indirimli. Kaçmaz fiyatları kaçırmayın.
Aranızda Korece bilen var mı? Peki aranızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Onu burada bulamazsın yavrum. Ama gel bak bak şirinliğe bak.
Hey, ama bu nasıl zıplayabiliyor?
Rahatlığı seç bak bak şirinliğe bak gel gel tasarıma gel gör.
Ya.
Yeniliği gör bul bul tarzını bul aç aç yeniliği aç bak bak evlere bak.
Hayalindeki şık şık tasarımları bol bol modelleri bulmak için sen de Mondihome'a bak.
Mondihome'a bak.
Ama hala da pes etmedim. Bu sefer de belki yumurta açarım.
Şampuan klasik 69.90
Ama bence ilk önce şöyle.
89.99 TL'ye cebinde.
Arkadaşlar. Bunlar bu da kadar zafer. Şimdi bakın bunlar çok zafer olabilir. Benim tahtada bir şeylerim var. Mesela bu 6 zaferi bir şey alırım. Bunu alırım yani. <laughs> Aldım işte, ne oldu? Aldım, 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 aldım.
Ödeme iste özelliğiyle artık kimseyi para
Ya bu da şu artık ya. Bitti ya, bitti artık. 13, 12, 11, 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. <laughs> Nasıl da saydım ama. 19 ya, dakika olmuş yerdeyse. Lan neyse ya. Of. Tamam. Bir başladım, başladım, başladım. Başla, koy yeşil.
Benim yerim düşman.
Seni benim mi varmış? Sana düşman olan karşısında beni bulur.
Ha, öyle öyle işte, öyle öyle işte. Zıplayabileceğini sanıyorum da ya.
Ait bilgiler var elimizde.
Ömer Atmaca ve timi transferin peşinde. Onlar gelene kadar biz karargaha girmiş olacağız.
O şey değil mi? O şey değil mi?
Zaafı nedir bilir misin? Öfkesi.
Çok gidersen.